İmanımızın keyfiyet ve mahiyetini, değerini gözden geçirmek mecburiyetindeyiz. Rahmetli 40. hocam dedi. Çok iyi bir saatim var ama bir hatası var. Nedir? Çalışmıyor. Ne anlamı var şimdi bunun? Evet, iman var ama o iman insana tesir etmezse, iman varlığını hissettirmezse insan o iman keyfiyetini, Allah'la münasebetini gözden geçirmek mecburiyetindedir. Salih ameller imanın arkasından gelir. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de nerede illellezine amenu der, arkasından ve amilü salihat, bak ezberlemişiz. Hemen salih amel. Salih amelin keyfiyeti, derinliği imanın derinliğinden, keyfiyetinden haber verir. Önce imanımızı, Rabbimize nasıl iman ettiğimizi bir düşünmemiz lazım. Nasıl biliyoruz Allah'ı Celle Celaluhu? Şimdi Cenab-ı Hak var ve bir. Onun varlığı hiçbir şeye benzemez. Hiçbir şeye. Bu noktada mahlukat ondan sonsuz uzaktır. O da mahlukattan uzaktır. Mahiyet itibariyle. Mesela Cenab-ı Hakk'ın zatında, sıfatında, esmasında, şuunatında misli, benzeri, zıddı, niddi yoktur. Yek ve tektir, yektadır. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hakk'ı tarif eden çok külli ayetler vardır. Ama bu ayetler içerisinde en kısa, en külli tarif eden bir ayet var. Leyse kemisli şeyün. O hiçbir şeye benzemez. O hiçbir şeye benzemez. Haşa insan kendine bakıp, işlerine bakıp, muamelatına bakıp, Cenab-ı Hakk'ı kendi işleriyle, mahiyet itibariyle karıştırıp, sebepleri müsebbip kabul ederek olaylara yaklaşmak, imandan nasibimizin azlığını gösterir.